İngiliz yazar ve akademisyen Sir Malcolm Stanley Bradbury'nin şimdiye kadar yazılmış en güçlü korku hikayelerinden biri diye tanımladığı Drakula, hukukçu Jonathan Harker'ın Kont Drakula adında bir alıcının Londra'da satın almak istediği evin işlemlerini yapmak üzere Transilvanya'ya gidişiyle başlar. Jonathan, müşterisinin şatosunda dehşet uyandıran keşiflerde bulunur. Kısa bir süre sonra Londra'da da huzur kaçıran bir takım olaylar başlar. İçinde kimse olmayan bir tekne batar, genç bir kadının alnında gizemli bir işaret belirir. Tımarhanedeki bir ruh hastası, efendisinin gelmek üzere olduğundan dem vurmaya başlar. Olaylar, uğursuz kont ve onunla savaşmayı göze alan bir grup genç arasında çatışmaya dek gidecektir. İrlandalı yazar Bram Stoker'ın iki taraf arasındaki bu irade ve güç çatışmasını işlediği ve korku edebiyatının başyapıtlarından biri sayılan Drakula, yayımlanmasının üzerinden yüz yılı aşkın süre geçmesine karşın bugün de aynı ilgiyle okunuyor. Edebiyatın en korkunç hikayelerinden biri olarak kabul edilen Bram Stoker'ın Drakula'sı bizi ürkütmeyi başarıyor. Çünkü onun vampirinin inandırıcılığı hepimizin içine sürekli yeşeren bir şüphe tohumu ekti. Bram Stoker, vampirler ve Drakula hakkındaki bilgilerini İngiliz gezgin Emily Gerard tarafından yazılan Ormanın Ötesindeki Topraklardan isimli gezi kitabından almıştır. Aslında Stoker, kitabın adının Kont Vampir olmasını ve Avusturya'nın Steiermark bölgesinde geçmesini planlamıştı. Fakat Gerard'ın üçüncü Vlad, Romanya ve Transilvanya hakkındaki notlarını okuduktan sonra romanın adını Drakula olarak değiştirir. Stoker, ayrıca orijinal romanın başında kullanmak istediği fakat sonradan ayrı olarak yayınladığı Drakula'nın Konuğu isimli bir öykü de yazmıştır.
Mary Shelley'nin yarı uyanık halde gördüğü bir kabustan esinlenerek yazdığı Frankenstein, Lord Byron'la girdikleri bir iddia sonucu kısa bir korku hikayesi olarak ortaya çıktı. Ardından Percy Shelley'nin ısrarıyla roman haline getirildi. Genç bir kimya öğrencisi olan Victor Frankenstein'ın yaratılışın köklerine duyduğu ilgi çocukluk yıllarında başlar. Adeta bir esrime halinde ölü bedenlerden bir araya getirerek yarattığı canavarı gördüğü anda tiksinti ve dehşet duyguları içinde laboratuvarını terk eder. Bir ömür yaratıcısının peşinde dolaşacak olan canavar, içine düştüğü korkunç yalnızlık nedeniyle intikam duygularıyla dolar. Bunun bedeli ard arda yaşanan cinayetlerle ödenirken iyi ve kötü arasındaki ayrım neredeyse kaybolacaktır. Frankenstein, gotik roman ve romantizm hareketleri unsurlarından etkilenmiştir. Edebiyatta ve popüler kültürde önemli bir etkiye sahip olan Frankenstein, korku hikayelerine, filmlere ve oyunlara etki etmiştir. Romanın yayımlanmasından bu yana canavarı nitelemek için Frankenstein ismi kullanılmaktadır. Bu kullanım bazen yanlış kabul edilir. Fakat bu ifadeyi kullanan eleştirmenler bu tanımlamayı oturmuş ve kabul edilebilir bir ifade sayarlar. Yaratık romanda yaratık, canavar, iblis, başarısızlık, sefil, arkadaş ve o olarak adlandırılır. Victor Frankenstein'le konuşmasında kendini Adem olması gerekirken haksız yere mutluluktan mahrum edilen, cennetinden kovulmuş bir meleğe benzetir. Ayrıca yaratığın okuduğu ve kitabın alt başlığıyla da bağlantılı olan Kayıp Cennet'teki Lucifer'la da kendini durumunun timsali olarak görür. Otostopçunun Galaksi Rehberi, İngiliz yazar Douglas Adams tarafından yazılan bir seridir. İlk olarak bin dokuz yüz yetmiş sekizde B B C'de bir radyo programı olarak yayınlanan fenomen, daha sonra sahne gösterisi, kitap serisi, televizyon dizisi, çizgi roman ve hatta havlu serisine bile uyarlandı. Bu uyarlamaların çoğunu Adams bizzat yapmıştır. Adams, her uyarlamada hikayeyi biraz daha değiştirmiştir. Bu nedenle de uyarlamalarda birbiri arasında tutarsızlıklara rastlanılsa da asıl hikaye hep aynı kalmıştır. Otostopçunun Galaksi Rehberi, absürt olayları, ilginç karakterleri, değişik espri anlayışı ve eleştirel yazımıyla yazıldığı ilk günlerden beri her yaştan okuyucuyu etkilemiş ve de birçoğunun gözde kitabı konumuna gelmiştir. Bir röportajında Adams, bir gece kamp kurduktan sonra bölgeye ait bir otostopçu rehberini incelemiş ve daha sonra yıldızları seyretmeye başlamıştır. Otostopçunun Galaksi Rehberini yazmak o anda aklına gelmiş ve ilk notlarını orada almıştır.
Seri, Arthur Dent adındaki sıradan bir İngiliz'in uzayda kestirme bir yol yapması için dünyanın patlatılmasından biraz önce Ford Prefect adındaki bir uzaylı ile beraber bir Vogon inşaat gemisine otostop çekerek dünyadan kaçmayı başarmasıyla başlar. Ancak Vogonlar tarafından tespit edilen ikili Vogon gemisinden atılırlar. Ford'un yarı kuzeni ve part-time galaktik başkan Zaphod Beeblebrox çaldığı Altın Kalp adlı uzay gemisiyle bilmeden de olsa Arthur'la Ford'u ölümden kurtarır. Arthur gemide Marvin adındaki androidle tanışır. Marvin, Altın Kalp'te çalışan ve yaşamaktan çok sıkılmış depresif bir robottur. Gemide aynı zamanda Trillian adlı Arthur'dan başka yaşayan tek insan olan bir kadın vardır. Bu şekilde başlayan seri, ekibin mutlak cevabın sorusunu ararken karşılaştıkları maceralarla devam eder. Ursula Kroeber Le Guin Amerikalı yazardır. Bilim kurgu ve fantezi edebiyatının en önemli yazarlarından kabul edilen Le Guin, bu alanlardaki eserlerinin yanı sıra şiir, tiyatro, çocuk ve genç edebiyatı alanlarında da yazar ve çevirmen olarak da katkıda bulunmuştur. İlk romanı bin dokuz yüz altmış altı yılında yayımlanan Le Guin'in eserlerinde ağırlık olarak Jung'un, Taoizmin, varoluşçuluğun ve Yunan mitolojisinin etkileri görülmektedir. Yazar, başta Hugo ve Nebula olmak üzere pek çok ödül almıştır. Yerdeniz, Le Guin tarafından ilk olarak bin dokuz yüz altmış dört tarihli The World of Unbinding isimli kısa öyküden ortaya çıkarılan ancak daha sonra bin dokuz yüz altmış sekizde ilk baskısı yapılan Yerdeniz Büyücüsü romanıyla ünlenen kurgusal evrendir. Bu evrende geçen olayları içeren Yerdeniz Büyücüsü, Atuan Mezarları, En Uzak Sahil, Tehanu, Yerdeniz Öyküleri ve Öteki Rüzgar kitaplarının tamamı Yerdeniz serisi adıyla anılır. Yerdeniz'de geçen beş roman ile yedi hikayenin beşi sayılan kitaplarda yer almıştır. Kitaplarda temel olarak Çevik Atmaca Ged'in hayatı anlatılır. Ancak öyküler daha önceki ve daha sonraki dönemlerde de geçer. Le Guin, serinin birbiriyle ilişkili ilk üç kitabının her birinde bir temadan hareketle öyküyü oluşturmuştur. Serinin kitaplarıyla ilgili bu temaları arka kapak yazılarından çıkarmak mümkündür. Serinin ilk kitabı Yerdeniz Büyücüsü, Le Guin'e göre büyüme temasını işleyen bir romandır. Roman, gelecekte Yerdeniz'in en büyük büyücülerinden biri olacak olan Ged isimli bir çocuğun ününü borçlu olduğu maceralarından önce başından geçen olayları anlatır. Serinin ikinci kitabı Atuan Mezarları, Le Guin'e göre doğum, yeniden doğum, yıkım ve özgürlük temalarını ele almaktadır.
Yerdeniz'in Kargat diyarında geçen roman, isimsizlerin rahibesi olan ölümsüz Arhan'ın Tenar adlı bir kızın bedeninde yeniden doğmasıyla başlar ve Tenar'ın kendi kimliğiyle Arhan'ın kimliği arasındaki mücadelesini konu alır. Serinin üçüncü kitabı En Uzak Sahil, Le Guin'e göre ölüm temasını işlemektedir. Serinin dördüncü kitabı Tehanu ve beşinci kitabı Öteki Rüzgar uzun aralardan sonra yazılırlar. Le Guin, Yerdeniz ile hesaplaşmasını bitirememiş olacak ki seriyi Yerdeniz öyküleriyle devam ettirir. Modern edebiyatın en epik Mesih anlatılarından biri sayılan Dune, genç Paul Atreides'in hikayesini anlatır. Atreides'in ailesi, evrendeki en önemli ve en değerli madde olan melanj baharatının tek kaynağı olarak bilinen Arrakis gezegeninin kontrolünü kabul etmiştir. İmparatorluğun güçleri Arrakis'in kontrolü için birbirlerinin boğazına sarılırken politika, din, ekoloji, teknoloji ve insani duyguların çok katmanlı, karmaşık etkileşiminden benzersiz bir hikaye doğacaktır. Dune, Frank Herbert'ın Hugo ve Nebula ödüllerini almasını sağlayan ve tüm dünyada on beş milyondan fazla kopyası satılan altı kitaptan oluşan roman serisidir. Eser, Arthur C. Clarke'ın ifadesiyle Yüzüklerin Efendisi ile kıyaslanabilecek tek şaheser kurgu romanıdır. Seri, bütünü düşünüldüğünde insan doğası, din, siyaset ve ekonomi kurumları, liderlik olgusu, erkek, kadın kavramlarına dair muhteşem denebilecek sosyolojik, psikolojik ve felsefi tahliller ve gözlemler içerir. Felsefi bir derinliğe sahiptir. Serinin tamamına yayılmış aforizmalar, eserin özenle oluşturulmuş özgün kurgusuyla birleştirildiğinde üç bin beş yüze yakın sayfasıyla altı kitaptan oluşan artık dünya çapında bir kült haline gelmiş tek bir eser ortaya çıkar. Serinin ilk kitabı olan Çöl Gezegeni Dune bin dokuz yüz altmış beş, son kitabı olan Dune Rahibeler Meclisi ise bin dokuz yüz seksen dört yılında yayımlanır. Frank Herbert'ın bin dokuz yüz seksen altı yılında ölümüyle üzerinde çalışılan yedinci Dune kitabı tamamlanamaz. Çöl Gezegeni Dune, David Lynch tarafından bin dokuz yüz seksen dört yılında sinemaya da aktarılmıştır. İlk hikayesi Mor Köpük dergisinde yayınlanan Kafirler için Apologya'dır. Aynı dergide yayınlanan bir diğer hikayesi bin dokuz yüz seksen dokuz tarihli Rab Numa'dır. Yavuz Sultan Selim Han Efendimizin Çaldıran Meydan Muharebesi hikayesi Kitaplık dergisinde yayınlanmıştır.
Yiğit Değer Bengi tarafından hazırlanan bin ikinci Gece Masalları aynı kitapta İnşaat İşçisi Rıfkı'nın Dehşet Verici Akıbeti isimli öyküsü yer almıştır. Karanlığın, yılankavi sokakların, demkeşlerin, paranın hüküm sürdüğü Galata'nın, karın deşip boğaz kesen, husiye vurup göz çıkartan hikayelerin, zagon üzerine öttürenlerin, bahtsızların, yolcuların, rüya görenlerin, maceracıların şehrindeyiz. Uzun İhsan Efendi'nin yedi ikliminde, dört bucak, yer altında ve yer üstünde gezinen dünya atlasında. Puslu Kıtalar Atlası, İhsan Oktay Anar'ın yayımlanmış ilk romanıdır. Kitap ilk kez Ocak bin dokuz yüz doksan beş tarihinde basıldı. Yayınlandığı andan itibaren hem içerik hem biçim olarak ilgi gördü. Birçok yeni baskısı yapıldı ve eleştirmenler tarafından olumlu değerlendirmelere tabi tutuldu. Eser dolayısıyla Anar için edebiyatın yeni soluğu tanımlaması yapıldı. Kitap, İhsan Oktay Anar'ın bir felsefeci olduğunu göstermiş ve okuyucuya bu derinliği iletebilmiştir. Ayrıca kitaptaki düzgün ve akıcı anlatımın okuyucu üzerindeki tesiri sayesinde tarihe olan ilgi artmıştır. Kitapta kullanılan dil anlaşılır olmasına karşın çeşitli dillerden eski sözcükler de içermektedir ve bizi aşina olduğumuz bu dile karşı adeta yeniden düşünmeye sevk etmiştir. Amerikalı yazar George Raymond Richard Martin, fantezi, korku ve bilim kurgu senaryo yazarıdır. Kendisi en çok Türkçe'ye Buz ve Ateşin Şarkısı olarak çevrilen ve daha sonra Game of Thrones adıyla dizisi çekilen A Song of Ice and Fire isimli epik fantazi roman serisinin yazarı olarak bilinir. Martin, Time tarafından iki bin on birin en etkili yüz kişisi arasına seçilmiştir. Yazların on yıllar, kışların bir insan ömrü sürebildiği diyarda dehşetli ve soğuk zamanlar yaklaşmaktadır. Kış yarının kuzeyindeki buzul topraklarda yedi krallığı koruyan surun ötesinde tehditkar doğaüstü güçler toplanmaktadır. Savaşın tam ortasında doğdukları topraklar kadar sert, boyun eğmez Starklar vardır. Acımasız soğuğun hüküm sürdüğü kuzeyden uzak güneydeki sıcak zevk yurduna uzanan leydiler, lordlar, savaşçılar, büyücüler ve katillerle dolu öykü, korkunç kehanetlerin işaret ettiği bir devirde başlamaktadır. Komplo, trajedi, ihanet, zafer ve dehşet dolu olayların ortasında Starkların, dostlarının ve düşmanlarının kaderi bıçak sırtındadır. Hedef, en ölümcül savaş olan taht oyununda muzaffer olmaktır.
Romanda çeşitli bakış açısı ve olay örgüsü mevcuttur. Martin, önemli Westeros, Duvar ve Targaryen hanedanlarını tanıtarak giriş yapmaktadır. Romana dayanılarak ticari kart oyunu, masa oyunu ve rol yapma oyunu gibi birçok yan ürün piyasaya sürülmüştür. Ayrıca on yedi Nisan iki bin on birde ilk bölümü yayınlanan aynı adlı H B O dizisinin ilk sezonu romana dayanılarak uyarlanmıştır. İlk defa altı Ağustos bin dokuz yüz doksan altıda yayımlanan roman bin dokuz yüz doksan yedi Locus ödülünü kazandı. Ayrıca bin dokuz yüz doksan sekiz Nebula ödülü ile bin dokuz yüz doksan yedi Dünya Fantazi Ödülü'ne aday gösterildi. Romandaki Daenerys Targaryen bölümlerini içeren Blood of the Dragon kısa romanı en iyi kısa roman dalında bin dokuz yüz doksan yedide Hugo ödülünü kazandı. Ocak iki bin on birde roman New York Times en çok satanı oldu ve Temmuz iki bin on birde bir numaraya yükseldi. İngiliz dilbilim profesörü ve roman yazarı John Ronald Reuel Tolkien'in olağanüstü bir titizlikle kurguladığı Orta Dünya adlı fantastik mitolojik bir evrende geçen Hobbit, yazarın bu evrende geçen masalları çocuklarına anlatmaya başlamasıyla bir kitap haline gelmiştir. Hobbit, edebiyat çevrelerince büyük saygı gören Yüzüklerin Efendisi üçlemesinin başlangıcını anlatmasıyla da önemli bir yere sahiptir. Peter Jackson tarafından üçleme olarak sinemaya uyarlanan eser, yayımlandığı tarihte büyük bir ilgi görmüştür ve olumlu yorumlar alarak çok kısa zamanda kült eser mertebesine erişmiştir. Hobbit adlı eserin üzerine kurulduğu Orta Dünya, büyülü, çeşitli ırklara ve dillere sahip epik bir dünyadır. Bu dünyada insanlar, cüceler, elfler, büyücüler, ejderhalar, goblinler ve orklar yaşamaktadır. Cüceler, dağların kalbinde yaşayan kudretli, madenci bir halktır. Korkunç ve altına susamış şeytani ejderha Smaug, Erebor adlı cüce kentine saldırır ve burada yaşayan cüce halkın başına korkunç felaketler getirir. Anavatanlarından kaçıp sürgün hayatı yaşamak zorunda kalan Erebor tahtının varisi Thorin Meşekalkan ve kuzenleri, Gandalf adında bir büyücünün yardımıyla anavatanlarını Ejderha Smaug'dan kurtarmak için olağanüstü bir plan yaparlar. Bu planda oynayacağı rol son derece önemli bir hal alacak olan Hobbit Bilbo Baggins'in kapısını çalarlar ve Bilbo hiç beklemediği bir anda destansı bir maceraya dahil olmak zorunda kalır.
Joanne Caitlin Rowling ilk kitabı Tavşan'ı henüz altı yaşında yazdı. Onu dünyaya duyuran Harry Potter serisinin temellerini ise rötarlı bir tren yolculuğu esnasında attı. Eşinden ayrıldıktan sonra kızına bakmak ve geçimini sağlamak için uğraşan Rowling, Felsefe Taşı'nı bir Çin lokantasında tamamladı. Harry Potter'la dört yüz milyondan fazla kopya satarak hem edebiyat hem de sinema dünyasında adından sıkça söz ettiren yazar, aynı zamanda bir kitap yazarak dolar milyarderliğine yükselen ilk kişi oldu ve İngiltere'nin en zengin kadını unvanını elde etti. Harry Potter serisinin ilk kitabı Harry Potter ve Felsefe Taşı bin dokuz yüz doksan yedi yılında piyasaya çıkmıştır. yedi kitaplık seri günümüz itibariyle tümüyle tamamlanıp satışa sunulmuştur. Ünlü serinin kitapları dünyanın en hızlı satan kitabı ve dünyanın en çok satılan çocuk romanı unvanlarını şimdiden üstlerine almışlardır. Kitap serisi her yaştan okurun ilgisini çekmiştir. Anne ve babasını talihsiz bir kazada kaybettiğini sanan Harry Potter, evlatlık verildiği akrabaları Dursley'lerle birlikte yaşamakta ve sıradan bir çocuk olduğunu düşünmektedir. Geçmişinden bir haber olan Potter'ın geleceği beklenmedik bir anda baykuşlar tarafından getirilen mektuplarla tümüyle değişecektir. Harry Potter bir muggle değildir. Onun tüm sihir dünyasında küçük yaştan itibaren şöhrete kavuşmuş bir büyücü olduğunu anlaması ise biraz zaman alacaktır. Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'na başvurmadığı halde seçilen Potter, bir yandan ailesiyle ilgili gizemi kavrayıp kimliğini kazanırken bir yandan da karanlık güçlerle mücadele etmek zorunda kalacaktır. John Ronald Reuel Tolkien bin sekiz yüz doksan ikide Güney Afrika'da doğdu. Oxford Üniversitesi'nde dil bilimi ve eski İngilizce konularında uzmanlaştı ve aynı üniversitede bin dokuz yüz elli dokuza kadar profesörlük yaptı. Yüzüklerin Efendisi'nin bin dokuz yüz elli dört ve bin dokuz yüz elli beş yıllarında üç cilt halinde yayımlanması, özellikle saygıdeğer bir İngiliz dili ve edebiyatı profesörünün fantezi gibi bir türde eser vermesi, edebiyat çevrelerinde küçük çaplı bir skandala yol açtı. Tolkien'in bin dokuz yüz otuz yedide yayımlamış olduğu Hobbit, daha ziyade masal türüne ait bir çalışma olarak kabul edildiği için üzerinde pek durulmamıştı. Yüzüklerin Efendisi'nin yarattığı dalgalanma, fantazi türünün saygın edebiyat türleri arasına girmesinde önemli rol oynadı. Tolkien'i izleyen fantezi yazarları, onu ve yarattığı Orta Dünya'yı büyük ölçüde taklit ettiler.
Yüzüklerin Efendisi son yüzyılın en çok okunan yüz kitabı arasında en başta geliyor. Bilim kurgu, fantezi, polisiye, çok satan ya da ana akım demeden tüm edebiyat türleri arasında tartışmasız bir önderliğe sahip eserlerin başında geliyor. Bir açıdan bakıldığında bir fantezi romanı, başka bir açıdan bakıldığında insanlık durumu, sorumluluk, iktidar ve savaş üzerine bir roman. Bir yolculuk, bir büyüme öyküsü. Fedakarlık ve dostluk üzerine, hırs ve ihanet üzerine bir roman. Tolkien'in yapıtı söz konusu olduğunda dünya ikiye bölünmüştür denir. Yüzüklerin Efendisi'ni okumuş olanlar ve okuyacak olanlar. bin dokuz yüz doksan yedi ile birlikte çok sayıda Türkiye'li okur da okumuş olanlar safına geçme fırsatı buldu. Türkçe basımının ilk iki kitabı Yüzük Kardeşliği ve İki Kule bu ilginin evrenselliğini kanıtladı. Polisiye, bilim kurgu ya da fantastik meraklıları, şiir, roman ve öykü okurları hep birlikte Frodo, Sam, Merry, Pippin, Aragorn ve Gandalf'ın maceralarını okumaya, Orta Dünya'da yaşamaya başladılar. Üçüncü kitap Kralın Dönüşü'yle birlikte Yüzüklerin Efendisi tamamlanıyor. Bu kısımda Karanlık Efendisi ile Yüzük Kardeşliği iki cephede karşı karşıya geliyorlar. Frodo ve Sam ellerinde hepsine hükmedecek tek yüzükle Mordor'un içine, karanlığın kalbine doğru bir yolculuk yaparken diğerleri de karanlığa karşı son cephe olan Gondor'da umutsuz bir savunmaya girişiyorlar.